Of, öğretmen nerede ya? Öğretmen hala gelmedi ya. Zaten bölmede kaldık matematikte. Matematik öğretmeni mi ne olacak artık? Kafam gitti bende ya. Zaten bugün de okul boş ders olmalı ya. Uf. Hı. Aman.
Çocuklar.
Evet.
Oturabilirsiniz. Ben sizin yeni öğretmeniniz Yeliz Aydın.
Okey.
Türkçe'de sıfatları öğrendiniz mi?
Oğul, öğretmenim biz onu birinci sınıfta öğrendik.
Peki sıfatlar nasıl bir şey? Ad sıfat bana öğret bakayım.
Nasıl da unuttum ha.
Ne oldu lan? Hani biliyordunuz? Evet çocuklar. Türkçe'de sıfat ön ad.
Ön ad mı?
Yok, ben size şaka yapıyorum. Çocuklar, bu sıfat demek mesela mavi. Mavi bir sıfat. Mavi masa. Sıfat oluyor.
Ben şuradan bir kaçayım. Hı.
Ben seni vurmuşum.
Lan!
Çabuk yukarı çık. Çabuk. Seni müdüre şikayet ederim. Çabuk.
Ya o.
Seni bir de doğru düzgün bir öğrenci sandım.
Dur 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 orada dur.
Çık lan şuradan. Çekil. Çekil. Çık oradan bak. Oradan çık derim sana, yoksa şikayet ederim seni annene babana.
Of tamam tamam ya. Ay gece oluyor. Akşam 6 olacak herhalde. Bayağı da karnım acıktı ya.
Çocuklar. Aç olan var mı?
Ben.
Kantinden yemek alacaksın. Ama bir dakika. Kaçtığını görürsem bitersin. Annene babana seni şikayet ederim.
Okey. Bu herhalde ciddi, ben kaçmayayım da yine de 64 tane çörek alayım.
Lan. Geç sınıfa çabuk. Geç bakayım.
Of, saat 6 olmuş. Ha doğru, 7. ders var daha değil mi?
Evet çocuklar. Şimdi dediğim gibi sıfat mesela mavi masa. Mavi masa. Mavi masada mavi mi sıfat yoksa masa mı?
Mavi mama mama mavi mavi.
Mavi mi?
Evet.
Doğru. Şimdi şöyle gireyim ben. Evet, yoklamayı almayı unuttum. Çocuklar İsmet.
Burada.
Ayaz.
Burada.
Zehra? Burada. Evet çocuklar. Şimdi yoklamayı da aldığımıza göre artı vermeye başlayalım değil mi? Şimdi artı vermezsek ne olur? Artı eksi vermezsek yani sonunda başımızın tepesine binerler. O yüzden artı eksi vermeye
Artı eksinize sıçsınlar.
başlayalım. Ne dedin, ne dedin?
Artı eksinize sıçsınlar. <laughs>
Seni müdüre şikayet edeceğim. Annenle babana da mesaj göndereceğim.
Sakın! Sakın ama! 10 gün sonra. O iş. Canım sıkıldı.
Çocuklar çıkabilirsiniz. Sen hariç. Sen gel bakayım.
Ne?
Sana daha konuşacağız biz. Gel şuraya.
Ne oldu?
Çık dur. Az çekil şuradan. Kapıyı kilitler. Çık çık. <laughs>
Konuşur ve video biter.
Video biter derken.
Ya sus.
Oğlum zaten video kesiyor.
Evet arkadaşlar, video bitti. Yanımdaki arkadaşım Zeynep de arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.